Sussun herkes. Bir ağa varmış diyor Gazali, bir çiftlik sahibi. Çiftliğinde de marabaları varmış. Ağa o kadar merhametli, o kadar iyi bir insan ki o çiftlikte çalışan marabalarda, çiftlikte onlara küçük evler yapmış. Çoluk çocuklarıyla herkes o evlerde yatıp kalkıyor <clears throat> ve çiftlikte çalışıyorlar. Mutlu bir dünyaları var. Ağa bir gün Kahya'yı çağırıyor bir akşam. Diyor ki Kahya, yarın bir yolculuğa çıkacağım. Ne zaman döneceğim belli değil. Ama üç gün sonra, ama üç yıl sonra. Ama dönemeyebilirim de. Ölüp bir yerde gidebilirim de. Benim gözüm bir tek şeyde arkada kalmayacak. Şu çiftlik dünyanın en güzel çiftliği. Hepimizin alın teri var. Ben ha varım ha yokum. Aynı şekilde bu çiftlikte her gün nasıl çalışıyorsanız, herkes ne görev yapıyorsa aynen devam edecek. Olur ki üç sene sonra dönüp geldiğimde bir hayal kırıklığı yaşamayayım, bıraktığım gibi olsun. Ama diyor hiç merak etme sen. Aynen dediklerini yerine getiririz. Ben diyor bu söylediklerimi bir de buraya yazdım. Al diyor marabaları da topla, onlara da oku ve böyle hareket edin. Ve ağa diyor hiç kimseye haber vermeden gece alasmalar çekip gidiyor. Sabahleyin marabalar kalkıyorlar. Herkes işe başlarken sabah ağa beşer dakika konuşma yaparmış bunlara. Kahya çıkıyor, diyor ki böyle böyle ağa bir de mektup bıraktı. Ağanın mektubunu size okuyorum diyor. Okuyorlar. Hepsi ağlıyor, sızlıyor, kabul ettik, daha çok çalışacağız, daha iyi bakacağız, daha şöyle yapacağız. Bir sürü şey söylüyorlar. Herkes işine dağılıyor. Günlük işlerini yapıyorlar. Akşam yemek beraber yeniyor. Birisi diyor ki marabaya, ağa diyor, şey, e, şimdi, kahya, kahya diyor.
Kahya'ya.
Ağayı özledik ya. O dönemlerde fotoğraf şu bu falan da yok. Ondan bize o son talimatı, onu çıkar da bir oku da şöyle gözümüzde canlandıralım, sesi kulağımızda şöyle bir çınlasın. Kahya da çıkarıyor, okuyor. Çok memnun oluyorlar. Gidip yatıyorlar. Sabah kalkıyorlar. Kahya'ya diyorlar ki ağayı çok özledik vallahi. O mektubunu bir daha oku böyle, onun sesi kulaklarımızda çınlıyor. Sabah akşam ağanın mektubu okunuyor. Gidiyorlar işte çaba yapacakları yerde ya ağanın mektubu şu şöyle olmuştu, bu böyle, burayı da söylemiş falan. İş biraz yavaş yavaş tavsıyor. Sonra çocuklarına ezberletiyorlar ağanın mektubunu. Mektubu bütün çocuklar ezberliyor. Bir gün diyorlar ki çocuklar arasında ağanın mektubunu en güzel okuma yarışması düzenleyelim.
Böyle yarışmalar düzenliyorlar. Ondan sonra özel günler şey ediyorlar. Ağayı anma günlerini, mektubunu okuma günleri, bilmem mektubunu bir de diyorlar ki yorumlayalım. Çocukları okuma yazma şeyine gidiyor. Onu şerh ediyorlar, yorumluyorlar, şu ediyorlar, bu ediyorlar.
Tabii. Aa niye böyle demek istemiştir?
Ha, o diyor bundan kastı şuydu. O diyor söylediğinde aslında şunu söylüyordu. O günün müfessirler doğuyor yani.
Mektup müfessir.
<laughs> Ve ağa bir gün geliyor, bakıyor ki ne çiftlik kalmış, ne bağ bahçe kalmış, ne sebze meyve kalmış. Ağanın mektubu herkesin odasında asılı ve binlerce çocuk, o şehir artık o çiftlik bir köy olmuş.
Asılı.
Bütün köylünün çocukları ağanın mektubunu ezbere biliyorlar, ezbere okuyorlar.
Mektubunu ezbere biliyor.
Ama çiftlik yok olmuş. Gazali diyor ki, Müslümanların Cenab-ı Hakk'ın mesajına yaklaşımları aynı bu çiftlikteki marabaların ağanın mektubuna yaklaşmaları gibidir. Siz keşke o ağanın mektubunu ataydınız bir kenara ama her gün o mektupta denilen şeyleri yapaydınız. Müslüman